Bakalım. Tamam, Söktaş'tan devam edelim. Söktaş'tan devam ediyoruz arkadaşlar. S P K'nın uyarısını okuyalım. Burada aktarmış olduğum yatırım, bilgi, yorum, tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Evet. Ee, Söktaş hissesiyle devam ediyoruz. kırk gün önce Söktaş'a ne demişiz? Şimdi ne olmuş acaba? Onu merak ediyorum. on yedi Eylül'de bakmışız. Aşağı yukarı kırk gün geçmiş üstünden. Ee, kırk gün önce biz, biz bu hisseye ne demişiz? Yani kırk gün sabreden acaba Söktaş'ta ne kazandı? Ona bakacağız şimdi. Evet. En çok kazandıran YouTube yayınına hoş geldiniz arkadaşlar. İzleyen kazanıyor. İzleyen ve sabreden kazanıyor. Bakın izleyen ama sabrı, sabır da olacak yani. Sabır yoksa kazanamaz. Hepsi nokta atış. Ee, Söktaş'a demişiz ki dört yetmiş beş beş kırka gitmek istiyor. Ya kırk gün olmuş, belki fazlasını da yapmış olabilir. Endeks yükseldi. Endeks payı da var. Ama biz beş kırk görmüşüz yani. Orada bakarız demişiz herhalde. Bir bakalım Söktaş'a ne olmuş ya? beş kırk demişiz biz. Kaç? beş on altı. Gidiyor mu? Gidiyor. Nokta atış mı? Nokta atış işte. Gidecek işte. Nokta atış olacak. Nokta. Yani arkadaşlar kırk gün önce Söktaş'a demişiz ki beş kırka gitmek istiyor. Gidiyor mu? Gidiyor. Film devam ediyor. Yani ee, yine boşuna bakıyoruz bu hisseye. Bak iki ay önce bakmışız ama hala bakmaya gerek yok. Yani hedefe gitmemiş hisse. Gitmiş olabilir mi? Bir bakalım. Test edelim. Hadi madem şey yaptın ama ee, sordun ama bence boşuna sordum. Bu da devam ediyor arkadaşlar. Bir saniye. Nokta atış nokta. İki ay önce demişiz işte. Şey kırk gün önce. Bu hisse beş kırka gitmek istiyor demişiz. İzleyen kazandı. İzleyen kazanıyor arkadaşlar. Evet, burada ne görünüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hala yükselişi devam ediyor işte. Yani performansına bir bakalım biz bunu. Ama beş kırk görmüşüz. Ha bir de bir rakam varmış orada. Kaçı kırarsa demişiz. dört yetmiş beş kırmış ama orayı. Kırmış. Zaten dört yetmiş beş ve beş kırk akabinde gitmek istiyor. Bitişik yazmışız. Bitişik yazdığımıza göre arada sezon arası yokmuş yani. Yani o kadar net e, şey yapmışız, analiz yapmışız. E, dolayısıyla beş kırka doğru da yol almış. Performansı kötü değil. Güzel performans. Yani çünkü mükemmel olmasa kötü değil. Yani beş kırkı görebilir gibi. beş kırkı görür gibi yani. Dediğimiz yeri görürse zaten tamam işte. Zaten orası demişiz. Yani şu anda da devam ediyor arkadaşlar.
Hala yükseliş yapabileceği yeri var. Ama düzeltmelere dikkat etmek lazım. yüzde onu falan var görünüyor. Onda düzeltme yapabilir. Burada da düzeltme yapabilir. Ya sabreden işte beş kırk arkadaşlar. Ha, düzeltme yaparsa da yüzde otuz aşağı desteği var. Yani şu trendde şu anda bu. yüzde otuz aşağısı var. Ee, onu söyleyeyim. Yani düzeltme de yaparsa. Trendi bu çünkü. İleride daha fazla yükselişi var mı? Var. Düzeltmelerine dikkat edip ileride yükselişi beklenebilir. yüzde otuz ve yukarıda da yüzde on, on beş o civarda var yani. yüzde onu var. Zaten endekste biraz yükseldi. Orada beş kırkın üstünde yapabilir yani. yüzde on desek beş yetmiş beş. Endeks yükseldi şimdi. O zaman e, ki endeks de şimdiki endeks de bir değil. Orada prim de, endeksin primini de yapar bu hisse şimdi. Yani ben totalde ne görüyorum onu söyleyeyim size. Günlüğü alayım da daha net olsun. Bir bakalım. Yapmaya da bilir şimdi. Yani ona bir bakalım da netleştirelim. Vay be. kırk gün önce demişiz. Bugün gitmiş. Müneccim olsa bu kadar bilir yani. Aynen öyle arkadaşlar. Burada bir direnci var. Biraz daha fazlasını da yapabilir gibi görünüyor. Yani burada iki tane direnci var. Şimdi ben onları tespit etmeye çalışacağım bir saniye. Ben şimdi satıcı baskısını bulacağım. Satıcı baskı, satıcı nerede baskı yer bu hisse? Ya beş yetmiş beşin üstünde de olabilir. Yani hissenin gidebileceği yeri var. Bir bakalım. Ya beş kırkın üstünde de olabilir. Ama burası çok güçlü. Burası önemli. Şurası spekülatif hareketi var. Onu katmıyorum. Ama ileride düzeltme yapıp daha fazla yükseliş yapabilir yani bu hisse. Ya ileride güzel hedefleri var. Ee, şurada arkadaşlar işte bir yükselişi var. Burası yüzde on, yüzde on iki. Ondan sonra yüzde otuza kadar da aşağısı var. Trendi bu yani. Buraya gitmek istiyor. Kırarsa daha fazla da yükseliş yapabilir. Ee, yani hisse arkadaşlar yüzde on beş civarı yukarıda. Burada direnç yapmış. Ee, düzeltmelerine dikkat etmek gerekiyor. Ee, sorun yok ya. Sorun yok. Yoluna devam ediyor hisse. Yükselişte devam ediyor arkadaşlar. Ee, şimdi şeyini bulalım biz bunun. Alıcısı nerede gelir burada? Burada gelmiş zaten alıcısı var. Ee, burada bir trend yapmış bu. Bu trendi düzeltelim bir saniye. Bir trendde bir arıza var. Trendde bir arıza var bir saniye. Trendini düzeltelim.
Evet, şöyle bir trendi var. Trend içinde trend. Kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir. Şurada direnci var yalnız. İşte şurası. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Orası kaçsa kaçtır arkadaşlar. Yani beş kırkın üstünde olabilir dediğim gibi. Çünkü endeks yükseldi o zaman bu zamana. Ee, evet. Yani bu hissenin arkadaşlar şu anda görebileceği yüzde on iki, yüzde on üçü var. yüzde on dördü var hatta. Aşağıda da yüzde onu var. Ee, endeks kaynaklı yüzde otuzda desteği var ama yani bu buraları endeks kaynaklı. Şu anda söylemek doğru olmaz. E, hissenin performansı çok kötü değil. Yani yüzde on ve yüzde on beşe kadar yükselebileceği seviyesi var arkadaşlar. Zaten şu anda beş on altı. Yani yüzde on, beş kırk demişiz zaten biz buna. Yani beş kırkta yani yüzde onu zaten beş yetmiş yapıyor. Yani yüzde on beş şuralara geliyor arkadaşlar. altılar civarı yani. Yapabilir mi? Yapabilir. Endeks yükseldi. O zaman beş kırkta kırk gün önce şimdi endeks yükseldi. Endekse de bakarsanız yine beş kırk ve altılar arası. Yani altılara kadar spekülatif yükseliş yapabilir. Orada düzeltme yapabilir. Orada tekrar bakarız. Şimdi burada ben aşağıda destekleri yazmışım o zaman. üç otuz da şimdi onlar o zamanki destekler. Onları şey yaptı canım. Geçti o işler bitti. Şimdi e, destek direnci belli oldu. Biraz daha oturdu yerine. E, Söktaş yukarıda e, beş kırk e, ve altılara kadar. Şimdi ne oldu? beş kırk ve altı oldu. beş kırkı kırarsa altılara kadar görebileceği yer var. Aşağıda destekleri ne var dedik. Aşağıda destekleri arkadaşlar yüzde ona kadar var. yüzde onda dört altmış. Bir yüzde otuz vardı. O yukarıyı görüp ondan sonra gelebilir ama yüzde otuz da az değil. üç altmış. dört altmış ve üç altmışta desteği var. Ee, dört altmış ve üç altmış. Aşağının önlemini alıp yukarıda beş kırk ve altılar beklenebilir. Performansı kötü değil. Endekse bakarsınız. Endekste problem, ciddi bir problem olmadığı sürece yeni hedefleri, yeni değil aslında, yoluna devam ediyor. beş kırklar zaten söz konusuydu. Oraya kadar sorun yok da. Orayı kırıp kırmayacağını endekse bakarsınız. Kırarsa altı lira görünüyor zaten. Yani şu anda mevcut endekse göre altı lira. Endekste aşağı geri çekilirse mevcut endeks olmaz o zaten. O endeks aşağı gelirse. Dolayısıyla oradan düşeceksin yani. Yani beş kırka kadar sorun yok görünüyor yani. Peki arkadaşlar bu şekilde. Ya zaten yükselmiş, zaten güzel prim yapmış ya. Ee, yani bizim baktığımız zamanla şimdiki bir değil ki yani. yüzde elli yükselmiş neredeyse. Biz o zaman dört yirmileri direnç vermişiz yani, düşünün. Değil mi? Şimdi beş küsür, yani yüzde yirmi beş yükselmiş ise az para mı yani? Babası oğluna vermez. Ya da oğlu babasına hiç vermez. <laughs> Yani değil mi? Ee, dönemimiz gereği, günümüz gereği öyle yani. Ee, kolay para değil yüzde yirmi beş. kırk günde. Çok güzel para. Güzel para canım.
Peki. Nokta atışı yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. kırk gün önce Söktaş'a demişiz ki buraya gidecek, buraya gelmiş. Birazcık daha gidecek, devam edecek. Ee, evet. Sıradaki hisseden devam edelim.